Gelinlik, kına gecesi alternatifleri, klasik gelin arabaları, lüks limuzinler. Ankara şu günlerde evlilik fuarına ev sahipliği yapıyor. Haliyle de evlilik hazırlığı yapan çiftler fuara akın ediyor.
Birbirinden şık gelinlikler, lüks otomobiller, düğün sofraları. Görüntüler Ankara'daki evlilik fuarından. Gelinlik modelleri fuarın en ilgi çeken parçaları. Pahalısı da var.
Fuarın en özel parçalarından biri işte bu gelinlik. Tamamen el işi, Swarovski taşlarla ve inci taneleriyle bezenmiş. Fiyatı altmış bin lira.
İndirimlisi de.
üç yüz lirayla başlıyor, bir buçuk liraya kadar gelinliklerimiz var.
Kesenize uygun mu seçenekler?
Yani e, aşağı yukarı.
Daha tam bir araştırma yapamadık. Yeni geldik.
Düğünü özel kılan süsleme ve sunum. Rengarenk tasarımlar gelin ve damat adaylarının beğenisine sunuluyor.
Mavi sonsuzluğu, turuncu güveni, yeşil e, huzuru, e, pembe renk masumiyeti, sarı renk e, neşeyi, e, kırmızı tutkuyu, mor da asaleti yansıtıyor.
Ne kadardan başlıyor peki fiyatlar?
E, menü fiyatlarımız kişi başı e, altmış sekiz liradan başlıyor menüler.
Kına gecelerine özel organizasyon seçenekleri de var.
Birazcık Osmanlı tarzını yansıtmaya çalışıyoruz. Kınacı ekip kızlarımız var. Onların e, kınalarda gösterdiği şovlar var. Yine bu tarz Osmanlı'dan izler taşıyan masa süslemeleri yapıyoruz.
Klasik ve lüks otomobiller özellikle damat adaylarının ilgisini çekiyor. Düğün gününüzde böyle bir otomobile binmek içinse en az bin beş yüz lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor.
Günlük kirası bin beş yüz ile üç bin arası değişiyor. Kullanım süresi, mesafesi ona göre belirliyoruz fiyatlarını.
Özel bir arabanın içinde özel mi hisseder insan kendini?
Yani bence kendim için özel olur da tabii başkası için tam bilemeyeceğim.
Peki yaz düğünlerinde gelinlerin saçları nasıl olmalı?
iki bin on dört yılının trendleri yüksek topuzlar, balerin topuzları ön planda, kısa duvaklar.
Evlilik fuarı yirmi altı Ocak'a kadar gezilebilecek.
Eyvah eyvah üç daha vizyon.